Yalnız beni beni sev, kimseyi sevme, kimseye gitme.
Hayat isimli albümü büyük ilgi gören Sibel Can, trafikte magazin hattı kamerasına takıldı.
Sibel Can Hanım merhabalar, nasılsınız? Çok kısa konuşalım mı? Yeni programa başladınız, hayırlı olsun diyelim.
Hakan Altun ve Hüsnü Şenlendirici ile Şarkılar Bizi Söyler isimli programa başlayan Can konuşmak istemedi.
Her sevgi zamanla bitermiş derler. Benimki bitmedi, anlayamadım.
Birkaç kelime alalım.
El sallamakla yetinen ünlü şarkıcı daha sonra Beykoz'daki evinin yolunu tuttu.
Hayat bizle oyun oynamasana.
Uzun süredir oğlu Kayra ile Phuket adasında yaşayan Leyla Bilginel, Nişantaşı'nda görüntülendi. Ünlü oyuncu pembeye boyattığı saçlarıyla dikkat çekti.
Ya ben bütün renkleri yapıyorum. Ben de Türkiye'de tabii. Hep yurt dışında, Bali'de, Phuket'te. Türkiye'de ilk kez bu renkle.
Ne durum? Taş kaldınız mı orada yoksa geldiniz mi artık temelli?
on beş gün. Kaldık burada kaldık ya. Sorma kuzum, gidemiyoruz.
Burada mı kaldınız?
Kapılar açılmıyor.
Leyla Bilginel, sahibi olduğu evlerden birini satıp yeni bir iş için yatırım yaptığını söyledi.
Kalmışken de hazır. Ee, bir evimi sattım ve ticarete atıldım. Geleceği inşallah sağlık olarak, bağışıklık sistemi olarak e, ben kurtaracağım ya.
Aa.
Öyle geleceğe yatırım.
Nasıl e, sattınız bunu? Yatırımı nereye yaptınız? Yani sattınız ama
Sağlık, gelecekte sağlık vitaminleri bir arada nasıl tutabilirim? Organik yiyeceği, içeceği bu dünya tüketiyorsa ben onları nasıl e, var et, devam ettireceğim varlıklarını? Hem tohum topluyorum bu arada dünyanın her yerinden ve ülkemizin ata tohumlarını topluyorum. E, bununla ilgili ileride ayrı bir çalışmam var. Ayrıca hiçbir zaman söylemeyeceğim. Bir gün başımıza geldiğinde göreceğiniz bir büyük projem var. O proje için de milyon dolarlar lazım. Onun için evin birini gözden çıkardım. Evet, yatırım, hazırlık yapıyorum.
o ev ne kadardı ayıp söylemesi?
Evet, söylemeyeyim onlar işte.
Milyon dolar dediniz de yani evde mi milyon dolar ediyor?
<laughs> Milyon dolarlık değil ama iyi yani.
Nerede? Amerika'da mıydı ev? Neredeydi?
Hayır canım, milyon dolarları benim kazanmam gerekiyor.
Ha, diğer o proje için lazım.
Evet, proje milyon dolarlık bir proje. Onun için çok çalışmak lazım. Ama çok kolay. Ben paraya gel derim, gelir, git derim, gider, dur derim, durur.
Parasının uşağınız gibi herhalde.
Yıllarca. Evet, para <laughs> aynen gerçekten. Parayla ilişkim muazzam. Herkese diyorum. Çok sıkıntı yapmayın para konularını ama
Kronik astım hastası olduğunu söyleyen Bilginel, bu nedenle açık alanda maske takmadığını belirtti.
maskesizim çünkü hızlı hızlı yürüyorum. E, yürürken de kimseye askırmıyorum, tıksırmıyorum. E, ve bu maskeyle yürümenin sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Benim raporum var çünkü astımlı, alerjik astımlı olduğum için. En azından ben raporumu gösteriyorum.
Ha.
Kapalı alanlarda kendimi korumak adına maskemi takıyorum.
Hmm.
Ama açık alanlarda e, hemen bir şey olduğunu gösteriyorum.
Anladım. Dikkat edin. Ne güzel.
Raporluyum yani. <laughs>
Yılmaz'ın veraseti açıklandığından beri Yılmaz'ın oğluna sahip çıkmadığını düşün.
Bir zamanlar Çukurova dizisinin Fekerisi Kerem Alışık, Bebek Parkı'nda yürüyüş yaparken kameramıza takıldı. Ünlü aktörün yüzü olduğu bankanın reklam filmi için seslendirdiği Mihriban türküsü çok beğenilmişti.
Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama aşka hudut çizilmiyor mihriban.
İyi, iyi günler.
Abi sağ ol, iyi günler.
Sağ ol, kolay gelsin.
Abi şu türküyü sorsaydık ya. Çok iyiydin.
Kolay gelsin, sağ olun.
Sevgilim adlı yeni şarkısının klibini piyasaya çıkaran Murat Boz, Etiler'de spor salonu çıkışı görüntülendi.
Murat Bey.
Kolay gelsin çocuklar.
Merhabalar, nasılsınız Murat Bey?
Siz nasılsınız?
Biz de iyi, teşekkürler. Şarkı çıktı, klip yayınlandı, biraz konuşsak. Nasıl?
Ya işim var, işim var çocuklar. Kolay gelsin.
Önceki yıl ayrılan Murat Boz ve Aslı Enver'in peş peşe yaptıkları paylaşımların altına kalp emojileri koymaları fanlar arasında heyecan yaratmıştı. Ünlü popçu konuyla ilgili soruyu yanıtsız bıraktı.
Murat Bey, bir de bir fotoğraf olayı vardı.
Kendinize iyi
Bir sosyal medyada gündem oldu üst üste gelince. Bir şey söyleyecek misiniz?
Kolay gelsin. Aynen. Kolay gelsin çocuklar. Görüşürüz.
Müzik dünyası iki sıkı dost Sertab Erener'le Fatma Turgut'un küslüğünü konuşuyor. Geçmişte Erener'le yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen Fatma Turgut, Sezgin Süngüç ve Feziye Altun'un Bize Kaldı adlı YouTube programında konuyla ilgili açıklama yaptı.
Ne güzel aklına geldi. Bu arada Sertab Erener'le görüşüyor musunuz? Bir siz onunla kankiydiniz.
Peki o doğru bir haber mi? Yani okuduğunuz.
Ha, bu haber doğru mu?
O doğru haber.
Ha.
Biz evet uzun bir süre sekiz yıl kadar.
Küstünüz mü? Ne oldu?
Evet, konuşmuyoruz artık.
Aa, neden?
Hı. E doyduk birbirimize. Yetti.
Aa, yedik içtik sanırım doyduk diyorsun.
Ha.
Hesabı kim ödeyecek?
Fatma Turgut hafta içi ayrıldığı gündeme gelen sevgilisi Can Baydar'la Nişantaşı'nda kameralara takıldı. Ünlü şarkıcıya Sertab Erener'le küslüğünün nedeni soruldu.
Fatma Hanım, çok kısa konuşalım mı? Nasılsınız? Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler siz.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Görmüyoruz sizi.
Ya evet.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Evimizdeydik ya. Teşekkür ederiz.
Beyefendiyi soralım. Sertab Erener, Sertab Erener'le de bir konuşmuyormuşsunuz galiba.
Teşekkür ediyoruz. Ya, e, kolay gelsin.
Sebebi nedir?
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Onu açıkladım ben zaten. Teşekkür ederim.
Başlıca rollerini Uğur Yücel, Mustafa Üstündağ, Murat Akkoyunlu, Sera Tokdemir, Ayşe Kökçü ve Gürgen Öz'ün paylaştığı Zoraki Misafir filminin çekimleri tamamlandı. Senaryosunu Giray Altınok'un yazdığı, Bülent İşbilen'in ise yönettiği komedi filminde Türkiye'de ilk kez sanal prodüksiyon teknolojisi kullanıldı.
Merhaba arkadaşlar, bu sistem Türkiye'de ilk defa kuruldu. Dünyada örnekleri var ama Türkiye'de ilk olan bir şey ve ilk defa bizim filmimizde kullanıldı şu anda. Buraya geldim, görüntüleri gördüğüm zaman çok enteresan bir şekilde her şey hareket ediyor ve her şey var oluyor. Oyuncuları kurtaran, ondan sonra prodüksiyonu kurtaran, işi hızlandıran bir sistem.
Zoraki Misafir filminde oyuncuların arasında yer almaktan çok mutluyum. Çünkü enteresan bir teknik oldu bizim için de. Sanırım beyaz perdeye de daha güzel yansıyacağını umut ediyorum.
Şarkıcı Semra San yeni single çalışması Sefil'le dört yıl aradan sonra müzikseverlerle buluştu. Geçen hafta başı Burcu Kıratlı ile evlenen Sinan Akçıl, nikah öncesi düzenlemesine Mustafa Ceceli'nin imza attığı şarkıda Semra San'la düet yaptı.
Başında e, cinle, e, üzerine siyah mı beyaz mı?
Çok güzel bir şarkı. Ben hazırım. Bütün sefiller de hazır olsun. Acayip bir şarkı geliyor. Ne diyorsun?
Kesinlikle öyle. Sefiller, sefiller, Sefiller grubu.
Sefiller. Sefiller bekleyin bizi. Sefil geliyor yakında. Güzel bir klip olacak. Vallahi iyi iş olacak yani.
Düğün öncesi e, klibimizi çekiyoruz.
Aynen.
Sinan'ı evlendiriyoruz. Sonra balayına gönderiyoruz.
Ondan sonra klibi yani.
Konuşma karşıma geçip sefil, sefil. Hayatımı bırak hemen çekil, çekil. Yar ayrı gayrı mı var? Bilemedim sana daha nasıl yaranacağım.
Şarkıcı Aslı Hünel, Nil Eğitim ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Nilgün Diptaş, uzman doktor Alborz Müşfiki ve aile danışmanı Zekiye Çapan'la Dünya Kadınlar Günü nedeniyle Gazi Osman Paşa'daki bir hastanenin kadın çalışanlarına çiçek verdi.
Dünya Hanımlar, Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Ellerinizden görmesin. Çok, Çok teşekkür, teşekkür ederim. Biz kadınlarımıza, hele ki emekçi kadınlarımıza çok şey borçluyuz. Çalışan kadınlara çok şey borçluyuz. Ama hastanelerde çalışan sağlık görevlilerine gerçekten ömür boyu Aynen. müteşekkir kalacağız. Hem evet. Beylere hem bayanlara. Evet. Ee, o yüzden bugün buradayız. Ee, bugünümüzü bu değerli sağlık çalışanlarıyla birlikte geçirmek, onlara nacizane e, birer çiçek dağıtıp yüzlerinde tebessüm olmak için buraya geldik.
Var.
Yok, istemiyorum.
Alacağım işte.
İstemiyorum Hakan.
Arka Sokaklar dizisinin Bahar Komiseri Merve Oflaz, sevgilisi Alan Hakko ile Bebek'te görüntülendi.
Oflaz, beş yüz seksen bölümü geride bırakan Arka Sokaklar için bir beş yüz bölüm daha seyirciyi bekliyor yorumunu yaptı.
Evet, güzel güzel yemeğimizi yedik. Ee, mutluyuz restoranlar açıldığı için. En çok da iş sahipleri için mutluyuz onlar adına. Çünkü uzun zamandır kapalıydı, o yüzden.
Dizi de gayet iyi gidiyor.
Evet, dizimiz de güzel gidiyor. Güzel, her şey yolunda.
Bu gidişle birinci bölüme kadar gidecek herhalde. Öyle umut ediyoruz biz de.
Evet, bir beş yüz bölüm daha bekliyor seyircileri inşallah.
Araba olayı vardı.
Ünlü oyuncu Ocak ayında Bebek'te bir sokağa park ettiği lüks aracının cam tavanındaki kırıkları ve darbeleri görünce karakola koşmuştu.
Yok, kimin yaptığı belli değil. E, o kapandı gitti yani, bilmiyoruz kim yaptığını.
Sizin aklınızda isimler var mı?
Yok, hayır hayır hayır. Kimse kimse yok. Kimseden şüphelenmiyoruz. Yok, hayır. Öyle teşekkür... Ay, <gasps> ay çok... <laughs> Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Dünyaca ünlü piyanistimiz Fazıl Say, kendisi gibi piyanist olan eşi Ece Dağıstan'la Bebek'te el ele görüntülendi. Fanatik Fenerbahçe taraftarı olan Fazıl Say, geçen günlerde Fenerbahçe-Trabzonspor maçını izlerken verdiği tepkiyle sosyal medyada gündem olmuştu. Ünlü piyanist, eşinin Taşkın Aşkım notuyla paylaştığı videoda Fenerbahçe'nin kaçırdığı pozisyona sinirlenmişti.
Fenerbahçe e, bizler gibi sizi de biraz delirtti.
Tülin Şahin, bir kozmetik markası ve Kadın Girişimcileri Derneği'nin işbirliğiyle hazırlanan etkinlikte moderatör olarak görev yaptı.
Çok güzel ilham veren hikayeler dinledik. Ee, devamının gelmesi dileğiyle Kadınlar Günü kutlu olsun. <laughs>
Une planche de salut, loin du métro de son raffut, les yeux rivés.